YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda denge konusunda şov yapan insanları ve tabii akıllara zarar eserlerini derledik. Baştan söyleyelim, bu görüntülerin hiçbirinde hile olmadığı için bu videoda yer veriyoruz. Denge şovuna bozuk paralarla başlıyoruz. Bir arkadaş azmetmiş ve madeni paraların hepsini dik bir şekilde dizmiş. Bu adamsa imkansızı başararak bisikletle giderken kafasında bir tüp ve bir karpuz taşıyabiliyor. İskambil kağıtlarından kule yapmak marifet değil ama bunu uyuyan arkadaşın üzerinde yapmak çok büyük bir marifet. İşte bunlar da denge konusunda fizik kanunlarını aşmış bir jimnastik takımı. Bu adamsa alakasız pek çok nesneyi üst üste dizerek mükemmel dengeli bir platform inşa etmiş. Bu genç Jenga bloklarını inanılmaz bir şekilde dengede duracak şekilde dizmeyi başarmış. Bu arkadaşımızsa dengede durduğu yetmezmiş gibi üstüne bir de test çözüyor. Buysa tembellikten yapılan bir denge gösterisi. Biriken çöpü çıkartmaya üşenenler sorunu böyle çözmüş. İnanılmaz ama bu adam bir yumurtayı sivri uçlu bir kurşun kalemin üzerinde durdurmayı başarmış. Bu demir paraları böyle dengede tutana kadar epey mesai harcamış olmalı. Bu yerli ise bir sırığın tepesine rahat bir şekilde oturmuş balık tutuyor. Bu azimli kişi bir tenis raketinin üstünde ayakkabıyı ve iki topu dengede tutmayı becermiş. Bu öğrenciler de kendilerince yaptıkları denge şovuyla literatürde yerlerini aldılar. Bu adam altı bowling topunu üst üste koyarak inanılmaz bir görüntüye imza atmış. Ustalık gerektiren bu denge becerisinde ise bardakların içindeki buzların rolü büyük. İşte bu da oyun kartlarını mükemmel bir şekilde dizerek masanın dışında durmasını sağlayan bir diğer denge ustası. Taşları dizerek oluşturulan bu kule özellikle görselliğinden ötürü alkışı hak ediyor. Buysa okul kantininde keşfedilen bir gizli yetenek. beş pet şişeyi üst üste koymayı başarmış. Bu jonglör denge konusundaki becerisini hayatını ortaya koyarak kanıtlamayı başarmış. Madeni paralarla yapılan en etkileyici denge gösterilerinden biri de bu. Paralar masanın dışına doğru taşıyor. Gerçek bir ustayla devam ediyoruz. Bu adam denge şovu yapmayı meslek haline getirmiş. Çok acayip ama bu elmalar da akıl almaz biçimde dengede duruyor. Bu da öyle müthiş bir denge başarısı ki sanat eseri gibi sergilenmeye layık görülmüş. Sıra video önerisinde. Oha diyorum kanalımızda on maddede anne nedir isminde bir video yayınladık. Tıklayın bakalım sizin anneniz hangilerini yapıyor. En yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşçakalın.